showtv.com.tr'de başvuru adresimiz sevgili izleyiciler. Ve sıradaki yarışmacımız Özlem Özden. Sen sonradan açılıyorsun. Oradan asker gibi çıktın. Buradan geçerken oynayarak geldin buraya.
Evet biraz toparlanmak, o havaya girmek, o kafa olarak ko- e, hemen olmuyor.
Girdin mi o kafaya?
Hemen hemen.
Hemen hemen.
Bir de şöyle bir şey, e, sıramızı bilmiyoruz ya.
Hı.
Hani sürpriz olarak siz söylüyorsunuz. Hani benim çantamı almam, üstümü başımı düzeltmem vesaire. O biraz zaman alıyor. O
Sen her zaman hazırsın ama. Öyle değil mi?
Teşekkür ederim.
Değil mi?
Teşekkür ederim.
Fikren, <laughs> ruhen,
Evet.
kostümünle, kıyafetinle her an hazırsın.
Kıyaf. Çalışıyoruz.
Çalışıyorsun evet.
Çalışıyorum.
Emeğe saygı Özlemciğim.
Evet, emeğe saygı.
Emeğe saygı. Nereye gidiyorsun?
Em, şöyle bir... e, Dün aklıma geldi. Dün e, İbrahim Sadri olsun vesaire böyle şiirler okunurken benim de çok geçmişimden kalan böyle ilkokuldan beri şiir yazarım.
Hadi hayır, hayırdır inşallah.
Böyle e, öykü yazarım. Hatta yanımda plaketlerimi de getirdim. İki adet plaketim var.
Görelim, görelim.
Getireyim mi?
Ver çantanı bana.
Getireyim.
Daha rahat dur. Heh. Görelim plaketleri.
O defterim.
Yok plaketler. Şiirlerini aldın geldin.
Evet.
Hayırmış evet. Hayırdır inşallah dedik.
Zamanında
Ver ben onları açayım. Sen şiir okuyacaksan hangi şiiri okumak istiyorsan.
ha, yani şiir okuyacaksam kendi şiirimi okumayı tercih ederim.
Sen okuyacağın şiiri bula dur.
Hani hareket yani en azından yani benim özümde.
Şiir yarışmasında lise yarısı şiir.
Tebrikler bu arada.
Evet şey e, lise
Yıl kaç? Her ödül güzel bir ödül.
Şiir ikinciliği 96.
zamanlarından 96.
Ben bunu gözümle görmek
Hemen
Tabii ki buyurun.
durumundayım.
getiriyorum ben oraya. Sen şiirini bula dur.
Ben de işte bu kom, e, kombinleri hazırlarken aslında eskilerden kalma bir şiir defterim de var henüz.
Buyurun efendim.
E, hikaye, bu kıyafeti de bir gazete şey yapıyor, bir ödül töreni yapıyor ve benim de bir şiir kitabım var. E, ve orada ben bir ödül al- alıyorum. İşte bu hani yeni çıkan işte e, gelecek vadeden yazarlar, şairler gibisinden. Ben de bir ödül törenine gidiyorum bir gazetenin e, yaptığı.
Ödül alacaksın.
Ben bir ödül alacağım. Biraz böyle siyah, düz, hem o maskülen hava hem o siyahın elitliği, takımız mevcut. Öyle biraz da süslüyüz, hanım hanımcıklığımız da var. O şekilde.
Hı.
E,
Bir de bize ruhunu göster o zaman.
Burada mı okumak istersin orada mı? Jürinin karşısında.
Yani şöyle bir şey.
Kendini nerede rahat hissediyorsun?
E, yok burada da okurum, orada da okurum fark etmez. Aslında ezberden okumayı çok arzu ederdim ama e, şimdi o kadar uzun zaman oldu ki hani dünden beri de ben ezberleyemezdim. Çok kısa bir vakit vardı. Ben size oku, e, okuyarak söyleyeceğim. Şa- e,
O zaman şöyle biraz ışıkları kısalım mesela.
Başla canım benim. Bu arada tebrikler.
teşekkür ederim.
Bir alttan şöyle bir dramatik bir
Ödüller için.
Ben teşekkür ederim.
müzik alalım.
Tebrikler.
Annem çok söyledi bana telefonda Kuşadası'ndan anneme babama çok selam söylüyorum. Ben de dedim ki anneciğim dedim insanlar çok şiirleri çok sevmiyorlar. Ben o şair yönümde şiir yazan yönümde pek ifade etmeyeyim kendimi dedim.
Kim çıkardı bu şeyi içinden? Yine ben.
Sevgili yine siz evet.
Yine ben.
Evet çok teşekkür ederim.
Başına ne geliyorsa ben.
Sağ olun siz el verdiniz teşekkür ederim çok sağ olun.
Yani birinci olursan da ben.
Ee, ben e, birinci olmak tabii ki çok önemli ama bence gönüllerin birincisi olmak en önemli.
Espri, burayı espri yaptım tabii.
Evet, evet. Taçsız kraliçe olmayı her zaman tercih ederim.
Aa.
Niye taçlan canım?
O çok güzel bir şey.
Ay çok senle çok edebiyat yapıyorsun. Çok bir ekranlara da oynuyorsun bugün yine.
Çantanı şuraya bırakıyorum Özlem. Sen orada dur.
Tabii tabii.
Seni dinliyoruz. Bir müzik gelecek şimdi.
Şöyle alttan. Ne vurdu duygular. Anlamamaya çalıştım. Vurdum duymaz ve aptal. Sonu olmayan bir masal, bir türlü bitiremediğim bir beste oldun zamanla. Sonra içimde öyle derinlere attım ki seni, bilerek ve isteyerek. Nedensiz ve boş yere unutmaya çalıştım. Olmadı, başaramadım. Sevgimi hak etmediğini düşündüm hep. Etmiyordun, hak etmiyordun. Israrla binlerce kez tekrar ettim kendime. Seni artık sevmiyordum. Yalan. Ne yaşadık ne kaldı ki geriye? Söz verdim kendime. Senden önce ben unutacağım. Ama nasıl bulamadım. Hayal. Çılgın zamanlara teslim ettim kendimi. Çılgın anlarda unutacaktım seni, beni, bizi. Çılgın zamanlar bana uymadı. Vazgeçtim. Gerçek. Dönerken kendi kendime özüme bir çit ördüm içime ve çevreme. Sen girme diye. Sen de üzül kırıl diye. Ben nasılsam öyle ol diye. Sen ben değil, sen ben değildin ki. Bunu fark edemedim kör. Esas sorun bendeydi benim içimde. Geç de anlasam, geç de olsa jetonlar düştü ya. Barıştım kendimle sonuç.
Şimdi sevgim çok derinlerde bir yerlerde, benim içimde. Sen bulma diye, çıkarama diye. Ancak doğru insan gelecek ve hak edecek. Sen değil. Üzgünüm senin adına diyemiyorum. Çünkü yok öyle bir şey. Sen hariç kimse çekip çıkaramayacak. Tüm şifreler sana özel. Tüm ki- tüm kilitler sana açık. Yeter ki gel. Gelmezsin, boş ver.
Canım bir şey sormak istiyorum. Özel mi birisi yazdın bunu?
Ee, bu benim 18 Ekim 2001'de yazdığım, üniversite zamanlarında yazdığım şiirlerden bir tanesi.
Birisi de özel mi bu şi- şiir? Aşk mı var orada?
Tabii aşk şiiri ama tabii.
Aşk şiiri biliyorum canım ya.
E, dur,
Yani birisinden
Ivana bir nişanlandı ve ayrıldı. O hikayeyi söylemişti, anlatmıştı daha önce.
benim
ha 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 o o şey.
Tabii eski bir aşk, acılı bir aşk hikayesi yarası var.
Kız Özlem nişanlı mı tarz?
Canım bu senin e, eski nişanlın e, için şiir.
ya ben işte evde
Anlat.
E, parfüm veremeyeceğim ama benim kokumu sıkayım sana.
teşekkür ederim. Ben
Neden? Neden sıkıyorsun? Kokmuyor mu güzel güzel?
Hayır benim kokumu hissetsin diye seviyor ya bir.
Zaten sü- sürdü senin kokunu.
teşekkür ederim.
Söyle canım. Eski şey.
E, şimdi şöyle bir şey. Ben Isparta'da okudum üniversiteyi. Süleyman Demirel Üniversitesi Isparta Kamu Yönetimi. Üniversite okurken tabii ki insanın efendim
Nereye kaçıyorsun?
Yerine geçiyor.
Ha ha.
insanın tabii hoşlandığı insanlar oluyor vesaire. Hani o zamanlarda ben de hoşlandığım böyle duygusal aşık olduğum birine yazmıştım. Sene 2001. 2001'deki Özlem'in duygularıyla yazdım. İşte benim biraz edebi yönüm var. Hani
Ama büyük aşktaydı. Çünkü şiirin böyle çıkmaz büyük aşk olmazsa.
e, aslında çok da kötü okudum ama en azından kendi cümlelerimi okudum. Be- ba- bana ait olan bir şey olsun.
Güzeldi bence.
Teşekkür ederim.
Platonik bir aşk mıydı bu?
Yok yok platonik değil gerçek.
Özlem bana da bir şiir yazabilir misin veya veya arkadaşlarıma?
Tabii teşekkür ederim.
Akrostiş.
Nurella yazmalısın bir şey bence.
Yok yazmaz mıyım?
Ee, bir ödül alacak.
Gazeteye. Bir gazetenin ödül.
Şiir yazmış. Değil mi? Kitap mı?
Evet bir kitap yazmışım.
Kitap yazdı. Yazar olarak gidip e, yetenekli yeni genç yeteneklerden diyerek bir ödül alacak.
Ödül alacağım evet. Bir ödül törenine gidiyorum bir gazetenin e, e, düzenlediği.
Plaket alacak.
O yüzden böyle siyah küçük elbise giydim. Daha böyle resmi olsun diye yine siyah, yine düz ayakkabılar.
Ayşegül.
E, şiirin için tebrik ederim ama e, bu elbise biraz daha zarif bir elbise.
Teşekkür
O ayakkabıyla kullanılmazdı. E, ya da o bilekliği takacaksan ona göre bir ayakkabı giyseydin. Çünkü bileklik daha abiye kalmış ama elbise gerçekten güzel.
ee, şöyle bir şey, hemen hemen herkesin ilk gördüğünde böyle bir elbisenin altına abiye bir ayakkabının daha uygun olacağını düşünmesi çok normal.
O çanta da olmazdı ayrıca.
Hayır ama zaten böyle güzel e, e, işte tek kolu dantel yani böyle bir elbisenin altına böyle bir ayakkabı giymek zaten tarz olan.
Ödül törenine.
Yoksa stilettoyu herkes giyer Ayşegül'cüğüm.
Hayır, tül o elbise or- ona olmaz.
Canım, canım arkadaşım stilettoyu herkes giyer.
Ama o stilettonun dışında bir ayakkabı o giyilmez ki o gayet spor spor da gerçek bir
Ya bence bir şey söyleyeyim mi? Bence bu çok rahat ve çok bence şık.
Ve gerçekten e, bir gazetenin ödül törenine giderken kendini iyi ifade edebileceğim bir şey.
Tamam tül detayı olmasaydı başka düz bir elbise olsaydı giyebilirdin ama e, bu çanta ve bu ayakkabıyla o elbiseyi kullanamazsın.
Nur.
Ee, Özlem'in yorumuyla ilgili e, yani elbiseyi yorumlamasıyla ilgili kullandığı aksesuarlarla ilgili ben bilekliğini beğenmedim. Çok gerçekten ışıltılı bir şey. Onu ben daha ağır güzel bir elbisede kullanırdım. Ee, ayakkabılarım diyorsun ki zaten tarz olabilmek için değişik bir şey kullandım diyorsun ama çok yalınsın, çok sadesin.
Ya zaten kollarım açık, açık yani açık bir elbisede zaten çok tüllü payetli bir ayakkabı giyemezdim.
Ama yine de güzelsin. Teşekkürler. Ama yine de güzelsin.
Yani ben en düzü, en matını giydim. Bilmiyorum ben çok beğendim bu şekilde.
Ayşenur.
Elbisesinin boyu yanlış, arada kalmış. Ee, ve üstündeki romantik bir elbise, altına giydiği ayakkabı sanırım maskülen bir ayakkabı.
Bence o kadar romantik bir elbise değil çünkü asimetrik bak romantik bir elbise olmadığını düşünüyorum ben. Bitti mi cümlem?
Dantel varsa o elbise romantiktir üzgünüm.
Yok asimetrik.
Tül, dantel hepsi aynı zaten. Boş ver.
Bilmiyorum ben yine sorar, sorarız da ben açıkçası asimetrik şeylerin ve böyle biraz daha sert kesimli şeylerin e, romantik olduğunu düşünmüyorum. E, Elbisenin de romantik olduğunu düşünmüyorum.
Ee, kolundaki çok kalın. O da o güzel durmadı. Bileğin çok ince çünkü o çok kalın ve bileğin de çok kötü duruyor.
Ben e, ben bayağı bir zarif ve slim bir insan olduğum için ben de her şey zaten kalın duruyor. Ama şöyle bir şey var. Üzerimde zaten şatafatlı ne küpe, ne yüzük, ne kolye vesaire. Tek takım bu.
İncecik bir şey takabilirdin. Bileğin çok ince çünkü.
İncecik bir şey takmak da çok e, mütevazilik olurdu. O kadar da mütevazi değilim.
Tamam teşekkür ediyoruz. Evet bir sonraki aşama için seni jürinin karşısına alıyorum.
Özlemcim, e, yazın şehirleri çok çok güzel. Güzel bir şey. O ne kadar duygusal olduğunu gösteriyor. Ve ne kadar iyi insan olduğunu aslında gösteriyor. Ee, senin de hakikaten bu müthiş bir gelişme var.
Teşekkür ederim.
Ee, hem de o saçlarından değiştirdin, tarzında değiştirdin. Yani hakikaten sen bir sürprizsin. Sürpriz.
Ha sürpriz.
Güzel bir sürpriz. Ve tabii elbisenin biraz daha mini ben isterdim. Azıcık daha yukarıda olmalı. Aynı. Ke- Çek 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 yukarıda. Aynı. Ben ayakkabıda hiç rahatsız etmedi. Masküler tarz yaratın. Çantada da zincirli olmasaydı ama çantada şekilde e, güzel oldu. E, üstünde elbisen kadar bir böyle boyfriend ceket bir şey de giyebilirdin. Ama böyle de de güzel çünkü bir kol var bir kol yok.
Evet.
Ben seni çok beğendim bugün.
Teşekkür ederim.
Tekrar teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Ne haber?
Teşekkür ederim.
Ben şiirlerinle, şarkılarınla, oyunculuk performanslarınla ilgilenmiyorum.
<laughs> Tamam.
O elbisenin altına o ayakkabıyı giymiş olman beni çok etkiledi.
Teşekkür ederim.
Elbisen çok güzel. Ben kızlara katılmıyorum. O Nur'un deyişiyle sen o elbiseyi snobe etmişsin o ayakkabıyı giyerek.
Evet.
Ee, tek kolu olmasını da beğendim. Bir bileziği beğenmedim ben de. Onun dışında saçın yine bugün kötü tarama olarak. Bir şuna bir çözüm.
Değişecek merak etmeyin.
Bir çözüm bulursan şahane olacak.
Yok yok en kısa zamanda.
Özlem Özlem. En çok ben de papucunu beğendim senin. O, o papucu düşünebilmiş olman benim için çok önemli. Ya sen bizi böyle kandırıyorsun bir rol yaptın. Önce kendin böyle bir geldin o mik Mikilerle geldin falan.
Bir şey oldu.
Dedin ki bir...
İnciler, mikiler hatırlıyor musun Nur?
Evet evet. Yani e, ben de e, inanamıyorum sendeki bu değişikliğe. Sen yavaş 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 her şeyi ortaya koyuyorsun. Bilmiyorum çok sürprizlisin. Hakikaten şaka bir yana benim şaka benim şakalarımı sen çok kaldırıyorsun.
Ay canım benim bak gözleri doldu tekrar.
Çok espri yapıyorsun. Yani ben sen benim hep karşımda oturduğun zaman aramızda onunla garip bir sinerji oluyor biliyor musun? Tabii bazen de kızıyorum. Her şeye böyle blogger gibi ona şey yapıyor, ona şey yapıyor. Ama e, sonra bakıyorum e, biz çok mücadele veriyorsun. Senin o mücadelen ee, evet o mücadelen benim çok hoşuma gidiyor.
Savaşıyorum.
Ayrıca da bir yere girdiği zaman kimse ay ne rüküş birisi gelmiş demez.
Asla.
Kendi halinde mütevazi, e, ki sakin yani sakin gelmiş. Söyleyeceklerim bu kadar. Özlem özlem.
Kararla.
Kararları açıklayalım mı?
Ay günah.
Günah da değil. Çok güzel.
Yok ya benim lafım ya günah. Ay kuş.
Çok güzel canım benim.
Ay kuşu.
Böyle devam.
Kız Özlem. Bak kuş ay ağlama ya yapma.
Yok geçer be- merak etmeyin.
Niye ağladın şimdi?
Niye ağladın?
Duygusaldı yani şeyde. Problemleri falan.
Geçer sıkıntı yok.
Ah görüyor musun ya?
Çok komik.
Ay canım benim yani. Ay bu gemiyi beğenmedim canım. Ah. <laughs> Ben ama gemileri Titanic'i beğenmiyorum anacığım yani. Ah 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 bak.
İvana?
Oğuzcum devam devam.
İvana değil o söyledi ya.
Ha.
Devam.
<laughs> İvana diyor ben kaldırıyorum.
Tarz.
Diyor. İvana'yım ben.
Teşekkür ederim.
Kemal sen söyler misin?
Tamam.
Hayır.
Yok yok böyle.
Teşekkür.
Titrak. Titrak.
Özlemcim üçüncü yıldız.
İnşallah.
.showtv.com.tr'de başvuru adresimiz sevgili izleyiciler. Ve sıradaki yarışmacımız Özlem Özden.
Sen sonradan açılıyorsun. Oradan asker gibi çıktın. Buradan geçerken oynayarak geldin buraya.
Evet biraz toparlanmak, o havaya girmek, o kafa olarak ko- e, hemen olmuyor.
Girdin mi o kafaya?
Hemen hemen.
Hemen hemen.
Bir de şöyle bir şey, e, sıramızı bilmiyoruz ya.
Hı. Hı.
Hani sürpriz olarak siz söylüyorsunuz. Hani benim çantamı almam, üstümü başımı düzeltmem vesaire. O biraz zaman alıyor. O
Sen her zaman hazırsın ama. Öyle değil mi?
Teşekkür ederim.
Değil mi?
Teşekkür ederim.
Fikren, <laughs> ruhen,
Evet.
kostümünle, kıyafetinle her an hazırsın.
Ya. Çalışıyoruz.
Çalışıyorsun evet.
Çalışıyorum.
Emeğe saygı Özlemciğim.
Evet, emeğe saygı.
Emeğe saygı. Nereye gidiyorsun?
Em, şöyle bir... e, Dün aklıma geldi. Dün e, İbrahim Sadri olsun vesaire böyle şiirler okunurken benim de çok geçmişimden kalan böyle ilkokuldan beri şiir yazarım.
Hadi hayır, hayırdır inşallah.
Böyle e, öykü yazarım. Hatta yanımda plaketlerimi de getirdim. İki adet plaketim var.
Görelim, görelim.
Getireyim mi?
Ver çantanı bana.
Getireyim.
Daha rahat dur. Heh. Görelim plaketleri.
O defterim.
Yok plaketler. Şiirlerini aldın geldin.
Evet.
Hayırmış evet. Hayırdır inşallah dedik.
Zamanında
Ver ben onları açayım. Sen şiir okuyacaksan hangi şiiri okumak istiyorsan.
ha, yani şiir okuyacaksam kendi şiirimi okumayı tercih ederim.
Sen okuyacağın şiiri bula dur.
Hani hareket yani en azından yani benim ödülüm.
Şiir yarışmasında lise yarışı şiir
Tebrikler bu arada.
Öykü yıl kaç?
Evet şey e, lise
Her ödül güzel bir ödül.
ikinciliği
zamanlarından
Lise zamanı.
96.
Ben bunu gözümle görmek
96.
Hemen
Tabii ki buyurun.
durumundayım.
getiriyorum ben oraya. Sen şiirini bula dur.
Ben de işte bu kom, e, kombinleri hazırlarken aslında eskilerden kalma bir şiir defterim de var henüz.
Buyurun efendim.
E, hikaye, bu kıyafeti de bir gazete şey yapıyor, bir ödül töreni yapıyor ve benim de bir şiir kitabım var. E, ve orada ben bir ödül al- alıyorum. İşte bu hani yeni çıkan işte e, gelecek vadeden yazarlar, şairler gibisinden. Ben de bir ödül törenine gidiyorum bir gazetenin e, yaptığı.
Ödül alacaksın.
Ben bir ödül alacağım. Biraz böyle siyah, düz, hem o maskülen hava hem o siyahın elitliği, takımız mevcut. Öyle biraz da süslüyüz, hanım hanımcıklığımız da var. O şekilde.
Hı.
E,
Bir de bize ruhunu göster o zaman.
alın.
Burada mı okumak istersin orada mı? Birinin karşısında.
Yani şöyle bir şey.
Kendini nerede rahat hissediyorsun?
E, yok burada da okurum, orada da okurum fark etmez. Aslında ezberden okumayı çok arzu ederdim ama e, şimdi o kadar uzun zaman oldu ki hani dünden beri de ben ezberleyemezdim. Çok kısa bir vakit vardı. Ben size oku, e, okuyarak söyleyeceğim. Şa- e,
O zaman şöyle biraz ışıkları kısalım mesela.
Başla canım benim. Bu arada tebrikler.
Bir alttan
Ödüller için.
Teşekkür ederim.
şöyle bir dramatik bir müzik alalım.
Ben teşekkür ederim.
Tebrikler.
Annem çok söyledi bana telefonda Kuşadası'ndan anneme babama çok selam söylüyorum. Ben de dedim ki anneciğim dedim insanlar çok şiirleri çok sevmiyorlar. Ben o şair yönümde, şiir yazan yönümde pek ifade etmeyeyim kendimi dedim.
Kim çıkardı bu şeyi içinden? Yine ben.
Sevgili yine siz evet.
Yine ben.
Evet çok teşekkür ederim.
Başına ne geliyorsa ben.
Sağ olun siz el verdiniz teşekkür ederim çok sağ olun.
Yani birinci olursan da ben.
Ee, ben e, birinci olmak tabii ki çok önemli ama bence gönüllerin birincisi olmak en önemli.
Espri, burayı espri yaptım tabii.
Evet, evet. Taçsız kraliçe olmayı her zaman tercih ederim.
Aa.
Niye taçlan canım?
O çok güzel bir şey.
Ay çok senle çok edebiyat yapıyorsun. Çok bir ekranlara da oynuyorsun bugün yine.
Çantanı şuraya bırakıyorum Özlem. Sen orada dur.
Tabii tabii.
Seni dinliyoruz. Bir müzik gelecek şimdi.
Şöyle alttan. Ne vurdu duygular. Anlamamaya çalıştım. Vurdum duymaz ve aptal. Sonu olmayan bir masal, bir türlü bitiremediğim bir beste oldun zamanla. Sonra içimde öyle derinlere attım ki seni, bilerek ve isteyerek. Nedensiz ve boş yere unutmaya çalıştım. Olmadı, başaramadım. Sevgimi hak etmediğini düşündüm hep. Etmiyordun, hak etmiyordun. Israrla binlerce kez tekrar ettim kendime. Seni artık sevmiyordum. Yalan. Ne yaşadık ne kaldı ki geriye? Söz verdim kendime. Senden önce ben unutacağım. Ama nasıl bulamadım. Hayal. Çılgın zamanlara teslim ettim kendimi. Çılgın anlarda unutacaktım seni, beni, bizi. Çılgın zamanlar bana uymadı. Vazgeçtim. Gerçek. Dönerken kendi kendime özüme bir çit ördüm içime ve çevreme. Sen girme diye. Sen de üzül kırıl diye. Ben nasılsam öyle ol diye. Sen ben değil, sen ben değildin ki. Bunu fark edemedim kör. Esas sorun bendeydi benim içimde. Geç de anlasam, geç de olsa jetonlar düştü ya. Barıştım kendimle sonuç. Şimdi sevgim çok derinlerde bir yerlerde, benim içimde. Sen bulma diye, çıkarama diye. Ancak doğru insan gelecek ve hak edecek. Sen değil. Üzgünüm senin adına diyemiyorum. Çünkü yok öyle bir şey. Sen hariç kimse çekip çıkaramayacak. Tüm şifreler sana özel. Tüm ki- tüm kilitler sana açık. Yeter ki gel. Gelmezsin, boş ver.
Canım bir şey sormak istiyorum. Özel mi birisi yazdın bunu?
Ee, bu benim 18 Ekim 2001'de yazdığım, üniversite zamanlarında yazdığım şiirlerden bir tanesi.
Birisi de özel mi bu şi- şiir? Aşk mı var orada?
Tabii aşk şiiri ama tabii.
Aşk şiiri biliyorum canım ya.
E, dur.
Yani birisinden
Ivana bir nişanlandı ve ayrıldı. O hikayeyi söylemişti, anlatmıştı daha önce.
Benim
ha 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 o o şey.
Tabii eski bir aşk, acılı bir aşk hikayesi yarası var.
Kız Özlem nişanlı mı terk?
Canım senin e, eski nişanlın e, için şiir.
ya ben işte evde
Anlat.
E, parfüm veremeyeceğim ama benim kokumu sıkayım sana.
teşekkür ederim. Ben
Neden? Neden sıkıyorsun? Kokmuyor mu güzel güzel?
Hayır benim kokumu hissetsin diye seviyor ya bir.
Zaten sü- sürdü senin kokunu.
teşekkür ederim.
Söyle canım. Eski şey.
E, şimdi şöyle bir şey. Ben Isparta'da okudum üniversiteyi. Süleyman Demirel Üniversitesi Isparta kamu yönetimi. Üniversite okurken tabii ki insanın efendim
Nereye kaçıyorsun?
Yerine geçiyor.
Ha ha.
insanın tabii hoşlandığı insanlar oluyor vesaire. Hani o zamanlarda ben de hoşlandığım böyle duygusal aşık olduğum birine yazmıştım. Sene 2001. 2001'deki Özlem'in duygularıyla yazdım. İşte benim biraz edebi yönüm var. Hani
Ama büyük aşktaydı. Çünkü şiirin böyle çıkmaz büyük aşk olmazsa.
e, aslında çok da kötü okudum ama en azından kendi cümlelerimi okudum. Be- ba- bana ait olan bir şey olsun.
Güzeldi bence.
Teşekkür ederim.
Platonik bir aşk mıydı bu?
Yok yok platonik değil gerçek.
Özlem bana da bir şiir yazabilir misin veya veya arkadaşlarıma?
Tabii teşekkür ederim.
Akrostiş.
Nurella yazmalısın bir şiir bence.
E, Yok yazmaz mıyım?
Ee, bir ödül alacak.
Gazeteye. Bir gazetenin ödül.
Şiir yazmış. Değil mi? Kitap mı?
Evet bir kitap yazmışım.
Kitap yazdı. Yazar olarak gidip e, yetenekli yeni genç yeteneklerden diyerek bir ödül alacak.
Ödül alacağım evet. Bir ödül törenine gidiyorum bir gazetenin e, e, düzenlediği.
Plaket alacak.
O yüzden böyle siyah küçük elbise giydim. Daha böyle resmi olsun diye yine siyah, yine düz ayakkabılar.
Ayşegül.
E, şiirin için tebrik ederim ama e, bu elbise biraz daha zarif bir elbise.
Teşekkür
O ayakkabıyla kullanılmazdı. E, ya da o bilekliği takacaksan ona göre bir ayakkabı giyseydin. Çünkü bileklik daha abiye kalmış ama elbise gerçekten güzel.
ee, şöyle bir şey, hemen hemen herkesin ilk gördüğünde böyle bir elbisenin altına abiye bir ayakkabının daha uygun olacağını düşünmesi çok normal.
O çanta da olmazdı ayrıca.
Hayır ama zaten böyle güzel e, e, işte tek kolu dantel yani böyle bir elbisenin altına böyle bir ayakkabı giymek zaten tarz olan.
Ödül törenine.
Yoksa stilettoyu herkes giyer Ayşegül'cüğüm.
Hayır, tül o elbise ona olmaz.
Canım, canım arkadaşım stilettoyu herkes giyer.
Ama o stilettonun dışında bir ayakkabı o giyilmez ki o gayet spor spor da gel.
Ya bence bir şey söyleyeyim mi? Bence bu çok rahat ve çok bence şık. Ve gerçekten e, bir gazetenin ödül törenine giderken kendini iyi ifade edebileceğim bir şey.
Tamam tül detayı olmasaydı başka düz bir elbise olsaydı giyebilirdin ama e, bu çanta ve bu ayakkabıyla o elbiseyi kullanamazsın.
Nur.
Ee, Özlem'in yorumuyla ilgili e, yani elbiseyi yorumlamasıyla ilgili kullandığı aksesuarlarla ilgili ben bilekliğini beğenmedim. Çok gerçekten ışıltılı bir şey. Onu ben daha ağır güzel bir elbisede kullanırdım. Ee, ayakkabılarım diyorsun ki zaten tarz olabilmek için değişik bir şey kullandım diyorsun ama çok yalınsın, çok sadesin.
Ya zaten kollarım açık, açık yani açık bir elbisede zaten çok tüllü payetli bir ayakkabı giyemezdim.
Ama yine de güzelsin. Teşekkürler. Ama yine de güzelsin.
Yani ben en düzü, en matını giydim. Bilmiyorum ben çok beğendim bu şekilde.
Ayşenur.
Elbisesinin boyu yanlış, arada kalmış. Ee, ve üstündeki romantik bir elbise, altına giydiği ayakkabı sanırım maskülen bir ayakkabı.
Bence o kadar romantik bir elbise değil çünkü asimetrik bak romantik bir elbise olmadığını düşünüyorum ben. Bitti mi cümlem?
Dantel varsa o elbise romantiktir üzgünüm.
Yok asimetrik.
Tül, dantel hepsi aynı zaten. Boş ver.
Bilmiyorum ben yine sorar, sorarız da ben açıkçası asimetrik şeylerin ve böyle biraz daha sert kesimli şeylerin e, romantik olduğunu düşünmüyorum. E, Elbisenin de romantik olduğunu düşünmüyorum.
Ee, kolundaki çok kalın. O da o güzel durmadı. Bileğin çok ince çünkü o çok kalın ve bileğin de çok kötü duruyor.
Ben e, ben bayağı bir zarif ve slim bir insan olduğum için ben de her şey zaten kalın duruyor. Ama şöyle bir şey var. Üzerimde zaten şatafatla ne küpe, ne yüzük, ne kolye vesaire. Tek takım bu.
İncecik bir şey takabilirdin. Bileğin çok ince çünkü.
İncecik bir şey takmak da çok e, mütevazilik olurdu. O kadar da mütevazi değilim.
Tamam teşekkür ediyoruz. Evet bir sonraki aşama için seni jürinin karşısına alıyorum.
Özlemcim, e, yazın şehirleri çok çok güzel. Güzel bir şey. O ne kadar duygusal olduğunu gösteriyor ve ne kadar iyi insan olduğunu aslında gösteriyor. Ee, senin de hakikaten bu müthiş bir gelişme var.
Teşekkür ederim.
Ee, hem de o saçlarından değiştirdin, tarzında değiştirdin. Yani hakikaten sen bir sürprizsin. Sürpriz.
Ha sürpriz.
Güzel bir sürpriz. Ve tabii elbisenin biraz daha mini ben isterdim. Azıcık daha yukarıda olmalı. Aynı. Ke- Çek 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 yukarıda. Aynı. Ben ayakkabıda hiç rahatsız etmedi. Masküler tarz yaratın. Çantada da zincirli olmasaydı ama çantada şekilde e, güzel oldu. E, üstünde elbisen kadar bir böyle boyfriend ceket bir şey de giyebilirdin. Ama böyle de de güzel çünkü bir kol var bir kol yok.
Evet.
Ben seni çok beğendim bugün.
Teşekkür ederim.
Tekrar teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Ne haber?
Teşekkür ederim.
Ben şiirlerinle, şarkılarınla, e, oyunculuk performanslarınla ilgilenmiyorum.
<laughs> Tamam.
O elbisenin altına o ayakkabıyı giymiş olman beni çok etkiledi.
Teşekkür ederim.
Elbisen çok güzel. Ben kızlara katılmıyorum. O Nur'un deyişiyle sen o elbiseyi snobe etmişsin.
Evet.
O ayakkabıyı giyerek. Ee, tek kolu olmasını da beğendim. Bir bileziği beğenmedim ben de. Onun dışında saçın yine bugün kötü tarama olarak. Buna bir çözüm bir çözüm bulursan şahane olacak.
Değişecek merak etmeyin. Yok yok en kısa zamanda.
Özlem Özlem. En çok ben de papucunu beğendim senin. O, o papucu düşünebilmiş olman benim için çok önemli. Ya sen bizi böyle kandırıyorsun bir rol yaptın. Önce kendin böyle bir geldin o mik Mikilerle geldin falan.
Bir şey oldu.
Dedin ki bir...
İnciler, mikiler hatırlıyor musun Nur?
Evet evet. Yani e, ben de e,